Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün büyü yaptım ve oyun bayağı güzel oldu bence. Şimdi deneyelim. Bu arada ben Preo MG bir bakayım. Tiger MG10 ve Preo şeyini kullanıyorum gençler. Gerçekten almanızı tavsiye ederim. Fakat ben çok bu kulaklıkta mikrofon sıkıntıları yaşadım. Bu yüzden kusura bakmayın. Yani çok kötü bir şey. Fakat aslında benim mikrofon almam iyi oldu gençler. Oha, bu arada oyun dondu. Niye acaba? Şimdi giriyor. Ben şu an nişancı şeyine atandım. Kıyafetlere giyelim. Gördüğünüz gibi Kois Admin Infite var. Gördüğünüz gibi admin komutları da eklediğim için sesler de geldi. Polis memuru şu kapı var. Bu kapıyı sadece polis memurları kullanabiliyor gençler. Çünkü polis memurları çok şey de ondan. Polis memurlara göre veriliyor her neyse işte. O yüzden kapıyı açmakta bunlar şu sorunlu oluyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada YouTube'daki bu MB sıkıntısı nedeniyle çok bir şey yapamıyorum. Fakat illa inşallah bu telefon doğrulamasını yaparsam inşallah bir gün bir 20 megabayttan daha çok videolarda çekebilirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hatta ben nasıl oyun yapılır şeyini de atacağım gençler. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bu arada biz bir abone olduk. Bizim şeyde bir arkadaş var. Dark adlı bir arkadaş var ama ismi Roblox Erkekoğlu adlı bir arkadaş var. Roblox Erkekoğlu'nun da bir kanalı var. Linkini vereceğim. Linkini vereceğim. İsterseniz Twitch şeyine de girebilirsiniz gençler. Twitch linkine de girebilirsiniz. Orada herhalde abisi mabisi yayınlar yapıyor ya da bu hesapta yayın yapıyor. Size tamamen şuradaki linkleri vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay gençler.